Alex.
Ha canım.
Canımın içi.
Ha.
Bu suyu bugün birine içireceğim, tamam mı? Cebine de bin liranı koyacağım. Sen içer misin?
Ben içmem ya. Başkasını bulak aga.
Kardeşim.
Aa, burada adam ya.
Bu suyu bana tekle. Şunu sana bir takabilir miyim? Bu arada izin almadan geldim, kusura bakma.
Sorun yok abi ya.
Tamam, şunu şuraya taktım. Kardeşim şunu eğer tekte içersen sana şu bin lirayı veriyorum. Beni takip ediyorsan da bunu iki x diyorum.
Vallahi abi daha yeni yemek yedim de deneyeyim bir yine işte.
Dene kardeşim. Sonuna kadar lıkır lıkır şuraya kadar iç.
Abi nasıl?
Nefes ver. Pompala. Oğlum. Nereye kadar işte? Getir.
Oo.
Sayar mıyız? Sayar mıyız?
Sayalım ya. İyi.
Sayalım.
Sayalım abi, daha yeni yemek yedik zaten ya.
Şu al sana bonusum. Sen bir harikasın.
Eyvallah.
Gir bana mesaja. Sana özel bir